İyi akşamlar. Esenboğa Elektrik günlük grafik ayın sekizinde e, bir videosunu yapmıştım. Burada şöyle bir yükselen üçgen benzeri bir yapıyla kırıldı. otuz yedi direncine kadar bir gidiş gördük. otuz yedi otuz sekiz civarına kadar. Oradan sekizinde ben videoyu çektiğimde sanırım bir yeri bulayım tam nerede. sekiz üstelini kırmıştı. yirmi üstelinin üstündeydi ve e, bir direnci test ediyordu. Kırdığı direnci. Tabi altına kırılımla beraber artık gördüğünüz gibi yani en son kullanılabilecek destek de şu gördüğünüz kırmızıydı burada tabi. Altına kırılımla birlikte ana desteğe doğru uzaklaştı. Yani yirmi altı e, civarını görmüş olduk dipte. Oradan tekrar yukarı yönlü bir hareket baş, başlattı demeyelim. O çok erkencilik olur. Yani bugünkü mum pek hoş bir mum da değil, onu da söyleyeyim. E, ama en azından <clears throat> o desteği aldı. Biraz böyle e, orada bir şey oldu. E, bir düzeltme yaptı. Yani düşüşten sonra en azından bir yukarı tekrar yirmi üstelin üstüne hareketi gördük Esenboğa'da. Yani geldiği nokta belli zaten. Yani e, burada son e, şeyde artık böyle son temasta ya fitilin ucunu da alırsanız yirmi bir yirmi beş otuz yirmi beş desteği kırılırsa e, biraz daha böyle tedirginlik verici bir e, şey olur o, gelişme olur. Aşağı yönlü hareketin biraz daha sürmesi de beklenebilir. Yani buraya bakabilirsiniz en dipte yirmi beş civarına veya yirmi altı altmışlardan e, bir destek buldu ki daha önce e, hani kapanışları esas aldığınızda hani fitilleri yok sayıp böyle kapanış şeyle bakarsanız orada yirmi altı yetmiş yirmi altı altmış civarlarında yapmıştı en düşük kapanış. Hani kapanışlara baktığınız zaman o destekte durdu. Tabi buradan sonra takip edilir. Yani e, kısa vade girenler varsa dipte ben yakalayayım kardeşim yirmi altı yetmişte affetmem falan diyen varsa o kısımlar destek olarak alınabilir. Veya biraz önce söylediğim gibi yirmi beş otuza kadar da yirmi beş civarına kadar da beklenebilir. O herkesin kendi bileceği iş. yirmi sekiz doksan üstünde kapatması olumlu ama mum olarak yani böyle çok sevilen bir mum değil. Şu gördüğünüz mum. Gerçi bir önem atfetmek de gerekmiyor. Yani çok bir uzun boylu bir hareket olmadığı için, burada bir akım olmadığı için. Devam ederse yirmi sekizlerin altına girmezse tekrar belki yukarı doğru tek zorlama ihtimali artabilir. otuz bir elliyi takip ederiz. Yani kaldıkça otuz bir elli direnci, hatta otuz iki olarak doğrudan alabilirsiniz. Şimdi hem burada bir iki yüz gün var, hem elli gün var, hem daha önce de direnç yaptığı bir alan. Aslında hepsi bir alanda kesişmiş oluyor bunların üç aşağı beş yukarı. Dolayısıyla otuz iki otuz ikinin üstüne bir hareket belki tekrar işe biraz heyecan katabilir. Öyle çok büyük bir hacim yok. Çok büyük bir ilgi varlığından söz etmek pek mümkün değil ama bir stabil bir piyasa var. Bu stabil piyasa burada alımlarını satımlarını sürdürüyor. Şunu söyleyeyim, e, yani bir Temel analizciye uzun tutanlar danışsın arkadaşlar. Bakın bu elektrik şirketlerinin, enerji şirketlerinin e, bilmiyorum Esenboğa'nın durumu nedir. Sadece uyarı e, olarak söylüyorum. Döviz yükümlülükleri falan olabiliyor. Ya, A N'de var yani, onu biliyorum. E, şimdi dolar da çok oynak, yukarı gidiyor. Eğer yıllık bilançoya böyle negatif bir yük getirecekse, eğer döviz yükümlülüğü varsa, yani döviz açığı varsa bilançoda, tabii o yıllık bilançoyu da negatif e, olarak etkileyeceğinden bir miktar e, daha böyle beklentileri düşürebilir. Onu söylüyorum. Bakın uzun yatacaksanız senette bir temel analizci danışın veya açın bilançosunu, bir bakın bakalım yani döviz yükümlülükleri var mı yok mu? Çünkü bazı enerji şirketlerinin e, olduğunu biliyorum. O, abi dolar böyle oynarsa zorlanır. Yani bakın do, dolar bu halde devam ederse döviz fazlası olan şirketlere yarar. Yani şimdi ihracat yapan net ihracatçı şirketlere, döviz biriktirebilen şirketler yıllık bilançoları beklenenden yüksek gelecek. Ee, yani kambiyo karları da eklenecek onlara. Tabii esas faaliyet karı başkadır. Kambiyo karları başkadır. E, diğer borçlu olan şirketleri de aksine tabii zor duruma düşürecek. Yani bunu bu sadece yani herkes akıl edebilir tabii hissede taşıyan, yani borsada. Ama bir öne, önemli olarak düşünün yani bu konuyu. Çok geçiştirmeyin. R S I kırk sekiz, ortalaması da otuz yediye kadar düşmüş. Yani işte kırmızı, kırmızının hareketi. Bakın siyahın demiyorum. Siyah hızlı hareket eder ve yanıltır. Kırmızı biraz daha az yanıltır. Onun hareketine bakın. E, grafiğe bakın. Kırmızı ne zaman aşağı gelse ufak tefek yukarı toparlıyor. Öyle çok sürpriz bir toparlama değil bu. Tabi buradan tekrar e, dirençler kırılırsa, e, o kırmızı tekrar yetmişe doğru giderse hoş olur. E, iyi olur. Bir akım üstünde devam ediyor olursunuz. M A C D iki gündür al vermiş. E, göstergeler pozitif denebilir. Yani R S I tabi e, yukarıyı gösteriyor. Momentumu da fena göstermiyor ama R S I söyleyeyim, o elli beşin altında kaldıkça tedirginlik sebebidir. elli beşin üstünde puan olarak bakıyorsanız elli beşin üstüne gitmesi daha böyle e, kısa vade daha düzgün bir trende işaret edebilir diye düşünüyorum. Bunların dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.